Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle yine ne oynayacaktık? Neydi bunun ismi? Unuttum ha. Pixel Dungeon oynayacağız. Şey yaptım bu sefer. Size fark ettim bilmiyorum ama yatay yapmayı buldum. Yatay yaptım. Daha şey oldu. Garip oldu. Yatay yapmasa mıydım? Garipsedim lan şimdi. Boşa yaptık artık. Gidelim. Ah vur. Vur yeri. Yok saldır. Ah. Artık şey yapmayacağım ya. Şimdi artık biliyorsunuz kimin başladığını böyle videoları sen. Hiç isim söylemeye yok yani zaten. Şimdi şeyi bitireceğim. Bir şeyler demeyi bitireceğim. Artık şeye başlayacağım. Taklide başlayacağım. Başlıyorum. Taklit ediyorum. Taklit edeceğim. Şimdi ben şu kapıyı açmayın şu kapıyı ya. Sinir ediyorlar beni de ha. Şimdi oh tamam. Tamam ben şimdi ne olayım? İsim ne olsun? Kazım olmasın ya. Şimdi ne tipi var bende? Bende tipi var. Turuncuyum. Turuncu tipi. Turuncuya ne yakışır? Vur. Ne olsa ismim? Ne olsun ismim? Bilemedim ki şimdi ismim ne olsun. Kazım olsun. Kazım. Tamam. İngilizce desem mi acaba? İngilizce mi konuşsam? Yoksa yok be, ne İngilizcesi, hava düzgündür. Tam burası videoda geçeceğiz. I am hungry mi? Tamam. Şimdi <clears throat> Kazım olalım hadi. Ben Kazım. Böyle garip konuşsun ki. Ah. Ah. Hayalet. Oo. Oo, iki tane adam. İlk önce güçlenmeliyim. Bu ne? Boş ver. Bu ne? Can, iç. Canım doldu. Aa, saldır. Çu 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 çu. Çu çu çu. Çu çu. Bam. O dot get'le dot yendi. O bana açtı. Sen kimsin? Sen kimsin? Oo, level atladım. Bunu alacağım. Al. Aa! Çarpıldım galiba. Açalım biz ondan. Ah, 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 ah. Anne. Anne. Kaçalım. Ah. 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 Ah, çok zor koşuyorum hala. Nereye geldim? Yine aynı yere geldim.
Abi. Abi git. Abi. Ağzını ağzını. Ha. Kazım'a bulaşmayacaktın. Seni salak. Kazım'a dokunma. O ne? Ha. Ne işe yarıyor? Bilmiyor. Bilmediğin şeyi içmeyeceğim. Evet, dokunma. Hı. Oo, kılıcım daha iyi oldu. Çok zeki olduğum için. Oo. Oo. İksirler. Bu ne? Bu ne? Aa. Ne işe yarıyor? Su dedi attım. Boş ver gidelim. Oh. Ne yapsam? Ok at. Ok atmak en iyi çözüm. Vur vur vur. Vur vur vur. Aa, deli gibi vur. Aa. Evet. Ben Kazım. Ağzınıza vururum. Acıktım. Yemek. Mama. Ah mama. Oku. Ne oldu? Temiz birisi oldum. Adam olun. Yoksa alırım aklınızı. Burası nasıl bir yer? Aşağısı güzel gözüküyor. Ah, kaç. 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 Kaldım. Hayır. Heh, heh, ne oldu? Ne oldu yengeç? Yengeç var mı hala? Yengeç. Yengeç. Kıçımı ısırdı yengeç. Sen kimsin yengeç? Yengeç. Yenge bir çekil. Yenge. Yengeç. Yengeç. Aa. Aa, yengeç nerede? Aa. O ne? Azure point. Ay kolum ağrılan tıkı tıkı tıkı. Hı. Kazım asla yorulmaz. Kafana vurur. Eline verir. Pirana. Pirana. Ha. Ha. Hayır. Pirana kaç. Ha, yine öldürdüler. Pislikler. Bu sefer yaşayacağım. Ben çünkü bir mal olmayacağım bu sefer. Koş. Aa, Dream ne? Hadi ekelim. Dizi. Oh my god. <laughs> Ah, ah. Ne oldu lan?
Gel lan. Gel lan. Sen kimsin? Neysin sen? Güç. Anahtar. O para. Para. Hiçbir şey yaramaz. Para. Ben Kazım. Aa, anahtar. Çok ilginç. Gidelim buradan. O. Vur. Vur. Lan. Vur. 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 Evet. Kazım is everywhere. Ah. Mükemmel İngilizce. Kimse yok bu İngilizce. O, bunlar ne? Çok güzel. Bu neymiş? Quarter staff. Quarter staff kullan. Ne oldu lan? Quarter staff'ın gücüne yenik düşmeyeceğim. Quarter staff'a vur. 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 Bok gibi. Kılıcım daha iyi. Yürü. Yukarı çıkalım. Çok ilginçim. Ben çünkü Kazım'ım. Aa, yine başa döndük. Koş. Şuradan git. Saldır. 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 Lan öldürecek beni. Allah. Acıktım. Mama verin. Evet. Kazım acıktı. Kazım doydu. Oy. Vur. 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 Sen ölmüyorsun. Kaç. Niye? Equip. Unequip. Çıksana. Drop. Sıçtık. Sıçtım. Silah çıkmaz diyor. Sıçtık. Sıçma keyfe. Ah. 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 Sıçtık. Al işte. Ah. Oh. Gidelim hadi bir daha. Ah. Ah mama. Ah. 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 Savunma önemli. Canım yanmasın yeter ki. Al lan, al lan. O tek attım. Sen kimsin lan? Lan sen kim ba? Lan sen kim ba?
Ah, vurdu. Al sana. Ma. Ma. Ben kimim, sen kim? Ma. Göz. Ham. U. 50 kuruş düşüren oldu mu? 50 kuruş. Magenta. Ah. 50 kuruş düşüren var mı burada? 50 kuruş. Hey lan. Hey. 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 50 kuruş. 50 kuruş. 50 kuruş dedim. Geliyor bana vuruyor. Edepsiz. Hiç ahlak kalmamış. Ne düşünüyoruz lan? Hı. Hı. Saldır. Aa, aa, o benim. O para. Birileri 56 kuruş düşürmüş. Ah. Ah. İnelim aşağıya. Ah. Ah. Ah, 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 ah. Sen kimsin? Ah. Ne oldu bize? Acıktık. Mama. Ver bana. O çok güzeldi. Kim yapıyorsa ellerine sağlık. Bana bir tane daha verebilir mi? Oha. Kaç. Kaç. Ok at ona. Hayır. Hayır. Ah. Ah. Sen kimsin? Alırım kuruşlarını da. Aşağı inmeyeceğim. Aşağıları korkutuyor. Ben korkmayı sevmem. İnelim. Gidelim. Nereye gidiyoruz? Bugün? Hı? Hı? Gidelim hadi. Aa, aa. Ama sağ ol teyze. Teyze çok sağ. O ne la? Ana. Ana. Ona bakmıyordum lan. Ona bakmıyordum ki. Sayılmaz. Bir de girmişiz. Çık. Çık. <laughs> Aa, sen kimsin? Ok atacağım. Aa, al sana. Aa. Ya, kimse Kazım'ı yenemez. Kazım. Kazım sıçtı. Kazım korkuyor. Kazım. Aa, Kazım her şeyi yener. Aa, Kazım. Ben Kazım. Aa, ben Kazım. Yukarısı ne? Aa, aa. Ben Kazım'ım lan. Aa, acıktım. Yemek, ham.
Kağıt oku. Vuruş. Geliştir. Oku. Kılıcı enchantla. Ezan okunuyor. Sus. Tamam. Sıkıldım. Susamayacağım. Gidelim. O ne? Bende yok. Git. Bu ne? Güç. Bu ne? Ivory. Sana geleceğim bir daha. Bay bay. Her yeri bitirdim. Oo. Çok güçlendim. Oo, gidelim hadi. Oo, hadi. Ah. Ah. Ah, kıçıma vurdu. Ah. Oh. O ne? Gitmeyeceğim, hayır. Hayır. Hayır, Kazım korktu. Kazım. Sen kimsin? Vur lan. Bir tane daha vur lan. Al sana. Öl. Oh, Kazım ölüyordu. Bu ne? Aa, ayağım. Kazım'ı yaktı. Ah, ay yeter bu kadar. Yeter. Evet arkadaşlar, ben Kazım olarak bu videoyu bitireceğim. <laughs> Yeter. Ya burnum tıkandı lan. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da burada bitti. Pixel Dungeon daha çok istiyorsanız like atmayı unutmayın. Like pek hatırlatmak istemiyorum ama bir kerecik olsun hatırlatayım dedim. Hoşça kalın. Bay bay.